Merhaba sevgili dostlarım. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün kozmik enerjileri nasıl daha fazla çekebiliriz'i konuşacağız. Dolayısıyla bu videodan sonra daha da iyi olacağınızı umuyorum. Kozmik enerjiler tekamülümüz için gerekli. O yüzden alıyoruz zaten bu enerjileri. Yalnız burada şuna çok dikkat etmek lazım. Çünkü bu alabildiğim kadar alayım bu enerjiyi demek değil. Burada dengeli olmak gerekiyor. Çünkü birincisi kozmik enerjiler radyasyon içeren enerjiler dostlarım. O yüzden de o radyasyon enerjisini ne kadar çekiyorsunuz, nasıl çekiyorsunuz, bütün bunlara dikkat etmek lazım. İkincisi, bilmediğiniz boyutlardan geliyor olabilir bu enerjiler. Daha önce hiç deneyiminiz olmadığı boyutlardan veya çok yüksek bir boyuttan enerji çekiyor olabilirsiniz. Bütün bunlar size ağır gelebilir. Özellikle de bedeninizin yönetici mekanizması olan beyninize ağır gelebilir. Dolayısıyla çok dikkat etmek lazım. Çünkü bazen böyle olaylar oluyor. İşte bu çalışmadan sonra, bu meditasyondan sonra kendimi kötü hissettim diyorsunuz. Bedensel olarak bir takım rahatsızlıklar bile olabiliyor. Moral bozulabiliyor. Dolayısıyla bu enerjilerle çalışırken gerçekten dikkat etmek lazım. Artı şunu da hemen söyleyeyim. Kozmik enerjilere zaten sürekli maruz kalıyoruz. Onları hepiniz çekiyorsunuz zaten, farkında olun olmayın. O yüzden bu tip çalışmalar yaparken de lütfen çok dikkat edin. Yani meditasyon yapıyorsanız mesela veya bir takım enerji çalışmaları yapıyorsanız lütfen çok dikkat edin. Bu videoyu seyrettikten sonra bu gibi çalışmalar yapmaya eğer devam ederseniz daha da sizin için faydalı olacağını, yol gösterici olacağını düşünüyorum.
Ama lütfen.
Lütfen gerçekten şunu unutmayın. Kozmik enerjileri zaten her zaman çekiyorsunuz. Uykunuzda bile çekiyorsunuz. Hatta belki uykunuzda daha fazla çekiyorsunuz. O yüzden çok spesifik artık meditatif çalışmalar, enerji çalışmaları yapmaya belki de gerek kalmadı. Bu başka bir video konusu. Onu da daha detaylı anlatacağım size dostlarım. Gelelim kozmik enerjilere yine. Ne dedik? Bu enerjileri alıyoruz. Evet. Ve bu enerjileri alırken bunu dengeli bir şekilde, dikkatli bir şekilde yapmamız lazım. İşte burada dostlarım manyetik alanlar devreye giriyor. Manyetik alan aslında enerji alanı ama kutuplu olduğu için bir çekim alanı olan enerji alanı, manyetik alan. Mesela evinizde, iş yerinizde her zaman çalışmayı sevdiğiniz bir masa olabilir, bir koltuk olabilir. Belki bir okuma koltuğunuz vardır evinizde ve her zaman kitabınızı orada okumak istersiniz.
Sizin o sevdiğiniz yerde hem daha iyi çalışır beyniniz hem de daha zevkli olur çalışmalarınız, daha iyi konsantre olabilirsiniz. İşte bunun sebebi manyetik alan dostlarım. Sizin orada kurduğunuz manyetik alanınız. Hepinizin bir manyetik alanı var. Şu anda bu videoyu izlerken oturduğunuz yerde bile bir manyetik alan oluşturuyorsunuz. Manyetik alanların kozmik enerjilerle alakalı şöyle bir önemli görevi var. Manyetik alanınız bu enerjileri dengeli bir şekilde almanıza, alırken arındırmaya ve doze etmeye yarıyor. Yani bunları tedrici bir şekilde alıyorsunuz, aşama aşama alıyorsunuz. Dolayısıyla manyetik alanınız çok önemli. Manyetik alanınızın güçlü olması çok önemli. Peki manyetik alanı nasıl güçlendireceksiniz? Dostlarım, dönüyoruz dolaşıyoruz yine pozitif düşünceye geliyoruz. Çünkü birincisi manyetik alanınızın güçlü olabilmesi için pozitif düşüncede olmanız lazım. Burada işte bilinçaltı kodlarınızın da temizlenmesi çok önemli. Çünkü siz ben pozitif düşünüyorum, olumlu yaşamaya çalışıyorum diyebilirsiniz ama bilinçaltı kodlarınız devamlı bir negatif yayın yapıyor olabilir hayatınızda. İşte burada arınmalar devreye giriyor. Pozitif düşünceyi o kadar çok aslında konuştuk ki o yüzden çok detaylı burada ona girmeyeceğim. Fakat şunu hatırlayın. Öz tekamülü için en zevkli yöntem videosunda da bahsettiğim gibi artık gerçekten pozitif düşüncenin cepte olması lazım. Çünkü negatif düşündüğünüz zaman sizi bu üçüncü boyuta, dünya boyutuna kilitliyor. Ve oradayken işte bu yüksek frekanslı kozmik enerjileri çekmeniz zor. Dolayısıyla pozitif düşünceye her zaman dikkat ediyoruz. Manyetik alanınızın güçlenmesi için ikinci kıstasımızda mantıklı düşünce. Mantıklı düşünce aslında doğru düşünce sevgili dostlar. Doğru düşünüp düşünmediğinizi peki nasıl anlarsınız? Mümkün olduğunca bilgilenerek anlarsınız dostlarım. Hepimiz bazı alanlarda meraklıyızdır. O alanlardaki bilgileri almayı severiz. Tamam, bu normal bir şey. Fakat sizden ricam mümkün olabildiğince farklı alanlarda da bilgilenin. Sizin çok ilgi alanınız olmasa bile bu konularda bilgilenmeye çalışın. Ne kadar farklı alanlarda sizin bilginiz olursa o kadar geniş perspektifte düşünceler üreteceksiniz diye düşünün. Dolayısıyla da manyetik alanınız o ölçüde kuvvetlenecek ve genişleyecek. Ve kozmik enerjileri çekerken Ulaştığınız boyuta dair bir bilgi gerekiyorsa size hemen işte orada dağarcığınızdan çıkarıyorsunuz ve onu kullanıyorsunuz. O bilgiye sahip değilseniz o boyutun bilgisini anlamıyorsunuz dostlarım. Böyle bir durum var. Dolayısıyla bilgi çeşitliliği, bilgi derinliği sizlere o yüzden lazım. Farklı konulardaki bilgiler beyninizi de her zaman besleyecek olan bir şey dostlarım. Çünkü siz bir şey öğrendiğiniz zaman beyninizde belirli nörolojik yollar oluşturuyorsunuz aslında. Ne kadar farklı şeyler öğrenirseniz o nörolojik yolların o kadar çeşitlendiğini biliyoruz. Dolayısıyla beyniniz de o kadar kuvvetlenecek ve desteklenecek. Doğru bilgiye nasıl ulaşırsınız dostlar? Bu konuda bir de ipucu vermek istiyorum size. Siz diyelim ki bir bilgiyi duydunuz, seyrettiniz. Bu bilgi sizin dağarcığınızı genişletiyor mu? Sizi bir adım daha ileriye götürüyor mu? Evrensel bilincinizi genişletiyor mu? Önceki videolarda bahsettiğim o büyük plan var ya, onu anlamanıza yardımcı oluyor mu? Eğer bunları yapabiliyorsa o bilgi size fayda sağlayacaktır. Ve siz bunun olup olmayacağını nasıl anlarsınız? Mantığınızı devreye sokarak anlarsınız. İşte mantığınızı kullanıyorsanız orada, düşünüyorsanız eğer size işinize yarayacak mı, yaramayacak mı bu bilgiyi nasıl kullanacaksınız, nerede kullanacaksınız? Bütün bu düşünceler ve mantığınızı devreye sokarak işte siz doğru düşünceye ulaşıyorsunuz aslında. Ve ne dedik? Doğru düşünceyle manyetik alanınızı güçlendiriyorsunuz, kuvvetlendiriyorsunuz. Manyetik alanınızı güçlendirmek için hem pozitif düşüncede kalmaya hem de mantıklı bir şekilde düşünmeyi öğrenmeye niyet edin dostlarım. Kozmik enerjileri nasıl çekeceğiniz konusunda başka videolar da yapacağım. Çünkü dediğim gibi bu tekamülümüz yolunda zaten yapıyor olduğumuz ve yapmamız gereken bir şey. Kanala abone olmayı lütfen unutmayınız dolayısıyla. Görüşmek dileğiyle dostlarım. Hoşça kalın.